Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kahramanmaraş'ta ve Gaziantep'te meydana gelen şiddetli depremler büyük bir felakete neden oldu. on ilde birçok bölge yerle bir olurken gündeme gelen HAARP iddialarıyla ilgili olarak araştırmacı yazar Haluk Özdil'den çarpıcı değerlendirmeler geldi. HAARP teknolojisi kimilerine göre, iklimleri değiştirmek, ozon tabakası ile oynamak, deprem oluşturmak, radyasyon yaymayan termonükleer patlamalar yapmak gibi korkunç güce de sahip olma özelliği taşıyor. Türkiye'de meydana gelen depremlerin ardından da HAARP iddiası yeniden tartışılmaya başlandı. Konuyla ilgili konuşan Haluk Özdil dikkat çeken detayları paylaştı. İşte Özdil'in o açıklamaları. Önceki günlerde Kağıthane'de üç nokta birlik bir deprem meydana geldi. Hatta tüm deprem bilimciler bölgede fay hattı bulunmadığını ve depremin doğal olmadığını yazdı. Şimdi biz HAARP konusunda yıllardır konuşuyoruz. Biz bunları konuştukça komplo teorisi yapmakla suçlanıyoruz. Üç gün önce Frank Hoogerbeets Türkiye'de bir deprem olacağını biliyor. Amerika Birleşik Devletleri gemisi bölgeye geliyor. Sonra Kağıthane'de tuhaf bir deprem oluyor. Sonra deprem uzmanı Ahmet Ercan, irkiltilmiş bir deprem yorumu yapıyor. Kim bu fay hattını irkiltti? Demek ki o fay hattını hareketlendiren bir frekans ya da enerji gönderildi ki bu yaşandı. doksan dokuz depreminde de benzer olay yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri gemisi bölgeye gelmişti ve devamında deprem oldu. Geçtiğimiz yıllarda üzeri bombeli gemi Ege Denizi'ne demir attı. İzmir dahil tüm Ege'de yüzlerce deprem oldu. Kahramanmaraş'ta hiç beklenmedik bir deprem dehşet bir şekilde yaşandı. Her Amerika Birleşik Devletleri gemisinin bu olaylarda çevremizde bulunması gerçekten şaşkınlık verici bir durumdur. HAARP çalışmalarının en büyük özelliği, doğal olayları oluşturmasıdır. Enerjisi birikmiş fay hatlarını kırma özelliğine sahiptir. Bugün jeofizikçi olarak ekranlara konuşanların bunların doğal olduğunu savunmasının altında yatan sebep budur. HAARP'ın varlığı hakkında bu adamların en ufak bilgisi yok. Üç tane örnek verdim. İstanbul depremi, sonrası İzmir depremi ve devamında Boğaz'a gelen Amerika Birleşik Devletleri bayraklı geminin ardından Kağıthane'de meydana gelen deprem şaşkınlık vericidir.